Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle 9. sınıf kimya dersi 2. dönem 1. yazılı sorularını cevaplayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Birinci sorumuz arkadaşlar doğru yanlış şeklinde bir soru. Birinci maddemiz kovalent bağ güçlü etkileşimlerdendir. Şimdi arkadaşlar güçlü etkileşimler 3 tanedir. Hemen bunları sıralayalım. Bunlar kimdir? Kovalent bağ, iyonik bağ ve metalik bağdır. Dolayısıyla arkadaşlar birinci maddemiz doğrudur. Çünkü kovalent bağ güçlü etkileşimlerden bir tanesidir. İkinci maddemiz iyonik bağ ametal ametal atomları arasında olur. Arkadaşlar bu yanlış bir bilgidir. Çünkü iyonik bağ arkadaşlar metal ve ametal atomlar arasında bulunmaktadır. Hemen üçüncüye geçelim. Metalik bağ metal atomlarında görülür. Evet arkadaşlar zaten ismi üzerinde metalik bağ metal atomlar arasında görülür. Doğru bir ifadedir. Üçüncüye bakalım, dördüncüye bakalım arkadaşlar. Hal değişimleri fiziksel değişimlerdir. Evet arkadaşlar doğru bir ifadedir. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki fiziksel ve kimyasal olmak üzere iki tür değişim vardır. Bunlardan fiziksel değişimlerde arkadaşlar maddelerin sadece dış görünüşleri değişir. Dolayısıyla hal değişimlerinde de maddelerin sadece dış görüntüsü değiştiği için bu doğru bir maddedir. Evet, beşinci maddemiz aynı cins atomların oluşturduğu kovalent bağ polar kovalent bağ denir diyor arkadaşlar. Şimdi hayır arkadaşlar bu doğru bir ifade değildir öncelikle. Yanlıştır. Çünkü arkadaşlar aynı cins atomların oluşturduğu kovalent bağ apolar kovalent bağ denmektedir. Buradaki A harfinden arkadaşlar anlayabilirsiniz. Aynı cins olunca apolar olmaktadır. Aklınızda bu şekilde kalabilir. Yani 5. maddemiz arkadaşlar yanlış bir bilgidir. Hemen ikinci sorumuzla devam edelim. Aşağıda verilen örnek değişimleri fiziksel ya da kimyasal olarak belirtiniz. 1. Buzun erimesi. Arkadaşlar buzun erimesi az önce de bahsettiğimiz gibi fiziksel bir değişimdir. Çünkü arkadaşlar bir hal değişimidir. Yani maddenin arkadaşlar hal değiştirmesi olayında sadece dış görüntüsünde bir değişiklik olur ve bütün fiziksel olaylarda böyledir. Ancak bakın kimyasal değişimlerde ise maddenin kimyasal yapısı değişmektedir. Dolayısıyla buzun erimesi fizikseldir. Odunun yanması. Arkadaşlar yanma olayı kimyasal bir olaydır. Çünkü maddenin sadece görüntüsü değil arkadaşlar, kimyasal yapısı ve kimliği tamamen değişmektedir. Bambaşka bir madde haline gelmektedir yanma sonucunda. 3 diyelim ekmeğin dilimlenmesi. Arkadaşlar dilimleme olayında ekmeğin tabii ki sadece ne olacaktır? Görüntüsünde bir değişiklik olacaktır. Kimliği değişmeyecektir. Bu yüzden fiziksel bir değişimdir. Kağıdın yırtılması. Arkadaşlar yine Yırttığınız zaman kimyasal bir değişim olmayacaktır. Sadece görüntüsü değişecektir. Domatesin çürümesi. Arkadaşlar çürüme olayı da tıpkı yanma olayı gibi kimyasal bir olaydır. Çünkü arkadaşlar madde tamamen başka bir maddeye dönüşür. Bu yüzden de kimyasal bir olaydır. Hemen isterseniz üçüncü sorumuzla devam edelim. Bakın üçüncü sorumuzda bize kimyasal tepkime türleri verilmiş bir tane kutucuğun içerisinde. Bunlar hangileriydi? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Asit baz tepkimeleri, çökelme tepkimeleri, bozunma ya da ayrışma, diğer arkadaşlar oluşum, sentez tepkimeleri, bir de yanma tepkimeleri. Aşağıda verilen tepkimelerin karşılarına türlerini yazınız diyor arkadaşlar. Şimdi bakın burada gördüğünüz gibi gümüş nitrat suda diyor. Diğer arkadaşlar sodyum klorür yine suda diyor arkadaşlar. Bakın bunlar suda bir araya geliyorlar. Yani arkadaşlar bunların sulu çözeltileri karıştırılıyormuş. Daha sonra bakın ortaya ne çıkıyor? Gümüş klorür ama bakın katı. Burada K harfiyle katı halde bir madde oluştuğunu söylüyor. Diğeri ise arkadaşlar sodyum nitrat oluşuyor aynı zamanda. Burada bakın hangisi olabilir bunlardan diye baktığımızda arkadaşlar, eğer iki madde suda bakın birbiriyle karıştırılıyor ve sonuç olarak katı bir madde oluştuğunu görüyorsanız arkadaşlar bu tepkimede arkadaşlar bu katı madde burada çökelmiştir. Bakın dibe doğru çökelmiştir anlamına gelir. Dolayısıyla arkadaşlar bu bir çökelme tepkimesidir. Yani birincisine çökelme tepkimesi diyebiliriz arkadaşlar. Hemen ikinciye bakalım. İkincide arkadaşlar iki tane hidrojen, iki tane de klor. Bakın bunlar bir araya geliyor, tepkimeye giriyor ve sonuç olarak arkadaşlar iki hidrojen klorür oluşuyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi iki tane bakın parça halinde iki tane molekül bir araya geliyor ve başka bir yepyeni bir molekül oluşturuyor. İşte bu yüzden arkadaşlar gördüğünüz gibi bu hangisi olabilir? Tabii ki oluşum, yani sentez tepkimesi diyebiliriz. Hemen diğerine bakalım arkadaşlar. Üçüncüde ise gördüğünüz gibi karbon disülfür görüyoruz arkadaşlar. 3 tane oksijenle bir araya gelmiş. Bakın bir tepkimeye girmiş. Sonuç olarak gördüğünüz gibi karbondioksit ve kükürt dioksit oluşmuş. Şimdi arkadaşlar buradaki ipucu direkt oksijendir. Eğer bakın bir madde oksijenle tepkimeye giriyorsa bunun zaten ismi nedir? Yanma tepkimesidir. Ve gördüğünüz gibi sonuç olarak da karbondioksit de ortaya çıkmıştır. Bu bir yanma tepkimesidir. Hemen dördüncüye bakalım arkadaşlar. Dördüncüde ise iki tane bakın civa oksit görüyoruz. Civa oksit Maddesi bakın ısıyla tepkimeye giriyor ve bu ısı alımı sonucunda bakın iki farklı atomlarına geri parçalanıyor. Yani sonuç olarak ne ortaya çıkıyor arkadaşlar? Civa ve oksijen çıkıyor. Gördüğünüz gibi aslında kendi atomlarına geri parçalandığını görüyorsunuz. İşte bu parçalanma, ayrışma, bozunma hepsi aynı anlama geldiği için biz buna bozunma ya da ayrışma tepkimesi diyoruz. Hemen arkadaşlar sonuncuya bakalım. Sonuncuda ise arkadaşlar sülfürik asitle gördüğünüz gibi sodyum hidroksilin tepkimeye girdiğini görüyoruz. Sonuç olarak ise arkadaşlar sodyum sülfat ve su ortaya çıkıyor. Şimdi arkadaşlar burada sülfürik asit, eğer bunun sülfürik asit olduğunu biliyorsanız zaten bunun asit olduğunu biliyorsunuzdur. Burada bakın sodyum hidroksil kesinlikle bir bazdır arkadaşlar. Dolayısıyla ortaya çıkan şeye baktığınızda ise sodyum sülfat arkadaşlar tuzdur. Tuz olduğu için de gördüğünüz gibi bu tepkimelerden hangisi olabilir? Tabii ki arkadaşlar asit baz tepkimesidir. Yani bu tepkimemizin ismi de asit baz tepkimesidir. Şimdi arkadaşlar hepsine tekrar baktığımızda biz tepkime türlerini nasıl anlayabiliriz? Bazı ipuçları var. Bunlardan bakın birincisi, eğer iki madde bakın suda karıştırılıyorsa ve sulu çözeltileri karıştırılıyorsa ve sonuç olarak bakın bir katı madde görüyorsanız buna çökelme diyebilirsiniz. Bakın zaten oluşum ve bozunmalar gayet açık. Oluşumda iki ayrı farklı atom birleşiyor ve bir molekül oluşturuyor arkadaşlar bu oluşum. Diğeri bakın yine ısı ile bakın eğer ısı verilerek bir parçalanma söz konusuysa bu da bozunmadır arkadaşlar. Buradan anlayabiliriz. Yanma tepkimelerinde zaten oksijenden anlamalıyız arkadaşlar. İpucu budur. Oksijenle tepkimeye girmede kesinlikle bir yanma vardır. Sonuç olarak da arkadaşlar sonuncuda da asit ve bazları eğer tanıyorsanız ve sonuç olarak da bakın tuz ve su açığa çıktığını fark ediyorsanız bu kesinlikle arkadaşlar bir asit baz tepkimesidir. Evet, dolayısıyla hemen dördüncü sorumuza geçebiliriz. Aşağıda verilen moleküllerin atomları arasındaki bağın polar mı yoksa apolar mı olduğunu yazınız. Şimdi arkadaşlar söylemiştik. Tekrar hemen tekrarlayalım. Bakın aynı cins atomların bakın aynı cins atomlar bir araya geliyorsa arkadaşlar biz buna apolar bağ diyorduk. Farklı cins atomlar bir araya geliyorsa biz buna polar bağ diyorduk. Şimdi baktığımızda burada mesela hidrojenle flor görüyorsunuz. İkisi farklı atomlar olduğu için arkadaşlar bu nedir o zaman? Kesinlikle polar bir bağdır. Hemen diğerine bakalım arkadaşlar. Burada brom görüyorsunuz. Brom 2 diyor ama brom demek ki kendisiyle bir araya gelmiş. Yani aynı cins atomlardan oluştuğu için biz buna apolar bağ diyeceğiz. Üçüncüde bakın oksijen görüyorsunuz. İki tane oksijen atomu bir araya gelmiş. Bunlar da aynı, bakın aynı atom iki defa yan yana geldiği için bu da bir apolar bağ olacaktır arkadaşlar. Diğeri ise hidrojen ve klor bakın bir araya gelmiş. Dolayısıyla farklı atomlar bir araya geldiği için arkadaşlar bu molekülün arasındaki bağ nedir? Tabii ki polar bağdır. Sonuncusu arkadaşlar H2O. Tabii ki iki tane hidrojenle bir oksijen, bakın farklı atomlar bir araya geldiği için buradaki bağ da ne olacaktır? Polar bağ olacaktır arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuzu da bu şekilde cevaplandırabiliriz. Hemen şimdi arkadaşlar 5. sorumuza devam edelim. F2 molekülünde kovalent bağın oluşumunu Lewis nokta yapısını kullanarak gösteririz. Şimdi arkadaşlar Lewis nokta yapısı nedir? Hemen bir ondan bahsedelim. Bir element sembolü ile son katmanında bulunan elektron sayısını gösteren noktalardan oluşur. Biliyorsunuz ki Lewis nokta yapısı. Bakın bunu yaparken bir elementin katman elektron dizilimini yaparız öncelikle. Daha sonra arkadaşlar son katmandaki elektron sayısını bulmuş oluruz. Ve elementin sembolünü yazarız arkadaşlar. En sonda bakın bu elementin sembolünün çevresine değerlik elektron sayısı kadar nokta koyarız. Bakın bu şekilde yapılıyor. O zaman öncelikle biz floru düşündüğümüzde arkadaşlar flor elementini gördüğünüz gibi arkadaşlar atom numarası 9'dur. Şimdi biz bunun o zaman ne yapalım hemen? Elektron dizilimini yapalım. Bunu yaptığımızda arkadaşlar nasıl bir şey göreceğiz? Öncelikle şöyle ki bakın iki tane elektron, diğerinde normalde 2, 8, 8 şeklinde gittiğini biliyoruz. Ancak bakın toplamda 9 tane elektron olduğu için ikisini buraya yazdıysam bakın diğer katmanında 7 tane elektron olduğunu görürüz. Yani arkadaşlar normalde bunu 8'e tamamlamak için flor ne yapmalıdır? Bir tane elektron almalıdır. Peki bakın bizden sorduğu ise F2 molekülündeki kovalent bağı istiyor arkadaşlar bizden. Lewis nokta yapısıyla. O zaman şöyle yapalım. İki tane flor, bakın iki tane flor elementini hemen kovalent bağ birbirine bağlayalım. Bakın öncelikle florun Lewis nokta yapısını gösterirsek bakın toplamda bakın son katmanda 7 tane elektron olduğu için arkadaşlar ne yapmalıyız? Etrafına 7 tane elektron yerleştirmeliyiz. Bunları bakın yerleştirirken bu şekilde 2, 4, 6 ve 7 olarak ne yapabiliriz? Yerleştirebiliriz. Daha sonra bakın diğer flor elementiyle aynı şekilde ne yapıyor? Bir kovalent bağ oluşturuyor. Burada da bakın yine bunda da 7 tane ne olacaktır? Elektron olacaktır etrafında. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle bir şekilde gösterirsek. Şimdi bunlar bir kovalent bağ ile bağlandıklarında arkadaşlar iki tane seçenekleri var. Ya bakın burayı 8'e tamamlamak için bir tane elektron almaları gerekiyor ya da arkadaşlar başka bir şekilde şu ortak bakın şuradaki elektronları bir tanesini ortak olarak kullanabilirler arkadaşlar. Bu şekilde de 8'e tamamlayabilirler. İşte bakın böyle bir bağda Bunların yapacakları arkadaşlar buradaki birer tane elektronu ortak olarak kullanmaktır. Bakın buradaki tekrar şunları yerleştiriyorum. Aynı şekilde bakın diğer flor elementi için de burada toplam 7 tane vardı. Şimdi bakın buradaki 2 tane noktayı ne yapacaklar arkadaşlar? 2 tane elektronu ortak olarak kullanacaklar ve böylece arkadaşlar bakın her biri için ayrı ayrı 8 tane elektronu olmuş olacak. Bakın hem birincisi hem ikincisi bunu ortak kullandıkları için 8'er tane elektrona tamamlamış olacaklar arkadaşlar. İşte bu da F2 molekülünün arkadaşlar Lewis nokta yapısını göstermektedir. Böylelikle 5. sorumuzu da cevaplandırmış olduk. Hemen arkadaşlar 6. sorumuza bakalım. 6. sorumuzda bakın alüminyum ve klor iyonlarının oluşturduğu bileşik formülünü yazınız diyor. Şimdi arkadaşlar burada bileşik formülü yazılırken şöyle bir şey yapıyorduk. Hemen şunları yazalım. Bakın alüminyumun gördüğünüz gibi 3 tane değerlik elektronu var, artı 3. Bakın klorun ise gördüğünüz gibi eksi 1. Şimdi burada bunları yazdıktan sonra şöyle hemen yazalım. Yapacağımız şey şuydu aslında. Burada bir çaprazlama yaparak bakın kısa yoldan çaprazlama yaparak bunların üzerlerindeki elektron sayılarını tabii ki işaretini düşünmeksizin yani mutlak değerce düşünerek ne yapmalıyız? Hemen çaprazlama yazmalıyız. O halde alüminyumun bakın altına ne gelecek arkadaşlar? Buradaki eksi 1 tabii ki artı 1 olarak gelecek. Peki yazmamıza gerek var mı? Hayır. Peki klorun altına ne gelecek arkadaşlar? Buradaki artı 3 sayısı gelecek. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki bileşiğimizin formülünü yazmış olduk. Yani alüminyum klor 3 şeklinde yazılabilir. Hemen arkadaşlar son sorumuz, bakın 7. sorumuza geldik. 7. sorumuzda aşağıda verilen moleküller arası zayıf etkileşim türlerini karşısına yazınız diyor. Şimdi arkadaşlar zayıf etkileşimlerden bahsedelim. Bakın moleküller arası zayıf etkileşimler aslında iki tanedir. Yani iki gruba ayrılır. Bunlardan birincisi vander Waals bağlarıdır. İkincisi ise hidrojen bağlarıdır arkadaşlar. Şimdi vander Waals bağları ise kendi arasında 3 gruba ayrılmaktadır. Bunlar birincisi dipol-dipol, ikincisi arkadaşlar iyon dipol, üçüncüsü ise indüklenmiş dipol bağlarıdır. Şimdi bunlardan hepsinin çeşitlerine tek tek bakalım o zaman. Birincisini arkadaşlar H2O ile H2O'yu görüyoruz arkadaşlar. Burada bunların arasındaki bağ arkadaşlar vander Waals bağlarından dipol-dipol bağlarıdır.
Evet, hemen diğerine geçelim. Arkadaşlar ikincide bir aryumla aryum arasındaki bakın zayıf etkileşimi soruyor. Arkadaşlar aryum bildiğiniz gibi bir soy gazdır arkadaşlar. Ve soy gazlarda indüklenmiş dipol bağı vardır arkadaşlar. Hatta indüklenmiş dipol bağının da kendi alt kategorisinden London kuvvetleri de diyebiliriz. Yani arkadaşlar soy gaz olduğu için bunu lütfen dikkat edelim. Soy gazlarda bu şekildedir. İndüklenmiş dipol bağı. Yani aslında Van der Waals bağlarının bir çeşididir bildiğiniz gibi. Ama bunun bakın alt kategorisi olarak da London kuvveti olarak da yazılabilir. Hemen devam edelim arkadaşlar. Üçüncüde ise gördüğünüz gibi bir alüminyum iyonu görüyorsunuz. Artı 3 bakın değerlik elektron sayısı. Diğeri ise H2O yani su molekülü. Arkadaşlar burada bir iyon gördüğünüz için zaten bu size ipucunu verecektir. Bir iyonla bakın bir polar molekül arasındaki etkileşim her zaman için nedir o zaman? İyon dipoldür. Yani yine Van der Waals bağlarından arkadaşlar iyon dipol bağıdır. Hemen dördüncüye geçtiğimizde arkadaşlar dördüncüde gördüğünüz gibi bir amonyak görüyorsunuz arkadaşlar. Bu amonyak ile bakın hidrojen florür görüyorsunuz. Bunlar arasındaki bağ nedir acaba? Şimdi arkadaşlar hidrojen bağından bahsetmiştik. İkinci çeşidimizdi. Hidrojen bağları arkadaşlar hidrojen atomunun flor, oksijen veya azot atomlarıyla oluşturduğu moleküllerde bulunmaktadır. Dolayısıyla bakın hidrojen burada azotla bir molekül oluşturmuş. Bakın burada ise hidrojen florla. Dolayısıyla bunlar arasındaki bağ ne olacaktır? Hidrojen bağı olacaktır arkadaşlar. Hemen sonuncuya bakalım. Arkadaşlar sonuncuda gördüğünüz gibi neon görüyoruz elementini. Bakın neon da tıpkı aryum gibi arkadaşlar bir soy gazdır. Ve soy gazlarda söylemiştik indüklenmiş dipol vardır. Hatta arkadaşlar alt kategori olarak da London kuvveti de diyebiliriz. Hemen onu da yazalım. Evet arkadaşlar böylece 7. sorumuzu da cevaplandırmış olduk. Arkadaşlar hepinize çok çok başarılar diliyorum. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.